Hangi durumlarda tazminat miktarından indirim yapılabilir? Türk Borçlar Kanunu 52. Maddesine göre şu durumlarda indirim yapılabilir. Birincisi, zarar görenin zararı doğuran fiile razı olması. Örneğin aracın sürücüsünün alkollü olduğunun bilinmesine rağmen aracına binilmesi veya ehliyetsiz olduğunun bilinmesine rağmen aracına binilmesi. İkincisi, zarar görenin zararın doğmasında, artmasında etkili olması. Yani zarar görenin de zararın oluşmasında kusurun olması. Üçüncüsü, zarar görenin tazminat yükümlüsünün durumunu ağırlaştırmış olması. Örneğin zarar görenin yolculuk esnasında emniyet kemerini takmaması veya kask takmaması. Dördüncüsü, tazminatın ödenmesi zarar verenin mali durumunu kötüleştirmesi. Ve son olarak hakkaniyet gerektirmesi durumlarında. Yani beklenmedik olaylar olması, aniden yolun buzlanması gibi, zarar görenin bünyesinden kaynaklanan durum, sağlık durumunun etkin olması kazada ve hatır taşıması. Yani araç sürücüsünün bir kazanç için değil, hatır için, iyilik için yolcuyu taşıması.